Evet, şimdiki uygulamamızda sayfa 12'de son 3. uygulama. İşte ön görünüşte yani düşey düzlemde bir tane böyle bir 1, 2, 3 dörtgen, 4 dörtgen verilmiş. Bunun üst görünüşteki yeri dümdüz bir doğru olacak şekilde verilmiş. Bunun yan görünüşünü istemiyor. Yüzeyin gerçek büyüklüğünü istiyor. Yardımcı düzlemi de şuradan çizmiş. Şimdi buna göre biz bunu AutoCAD programında yapmaya çalışalım. Şimdi şöyle düşünelim. İşte o parçamız, dörtgen parçamız bu. Üst görünüşteki konumu bu. Ve bunu yardımcı düzlem metoduyla çizmemizi istiyor. Tabii burada şu çizgiyi, evet, bunu çizmemizi istiyor. Tabii önce bir numaralandırma yapalım. Şuraya A diyelim gene. A. Şuraya işte AutoCAD programda da her yazıdan sonra çıkıyor programdan. Şuraya B diyelim. Yani mesela solid olsa şu A'yı, B'yi, C'yi aynı seferde koyabileceğiz. A, B, C. AutoCAD'de her seferde komuta bir daha girmek gerekiyor. B. Şimdi bunu şöyle uzattığımızda A noktasının buraya denk geldiği zaten görülüyor. A burada. B noktası buraya denk geliyor. Üst görünüşte buraya B noktası denk geliyor. C ile B burada çakışık halde görünüyorlar. Yani bu nokta hem C hem de B noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi güzel çizim yapmak için şu çizgiyi silmem, yarısını silmem gerekiyor. Karışma olmasın. Tamam. Şimdi buna dik olacak şekilde şöyle diklik şöyle olduğunu varsayalım. Buna dik olacak şekilde şöyle doğrular çiziyorum. Bu ucundan da buna dikliği yakalamam lazım. Evet, şimdi bu dikliği yakalamak için de bu paralellik özelliğini silmem lazım. Paralel. Evet, şöyle paralelini yakaladım. Gene aynı şekilde buradan da bunun paralelini yakalayacağım. Şöyle paralel çizgiler çizdim. Evet. Şöyle biraz uzaktan bakayım. Şöyle biraz uzatayım. Biraz da şöyle uzatayım.
Tamam. Sonra bir yardımcı düzlem çiziyorum. Şuna paralel olacak şekilde tabii. Şunu paralelini yakaladı. Şöyle bir de yardımcı düzlem çizdim. Şu çizgiyi de şimdi sileyim. Bu da işime yaramayacak. Bir de yardımcı düzlem çizdim, tamam mı? Şimdi yapmam gereken ne? Önce ona karar vereyim. Şimdi mesela şu mesafeyi alacağım. A noktasının şu mesafesi ne kadar? 10 mm. A noktası buradan gelmiş, böyle gelmiş. Şuradan itibaren 10 almam lazım. Yani şuradan itibaren 10 milimetrelik bir yer alacağım. Şuraya denk geliyor. Şuraya denk geldi. Oraya bir nokta koyuyorum. Onun ucunu yakalıyor buradan. Oraya bir nokta koyuyorum. Yani aslında ne yapmış oldum? Şu arayı 10 almış oldum. Yani şuradan şuraya 10 almış oldum. Sonra şu mesafeyi ölçüyorum. Yani pergelimi aslında buraya batırıyorum. Burası kadar açıyorum. Şu mesafe ne kadarmış? 30. Ne yapıyorum? Onun yeri buradan geldiği için şuradan itibaren 30 alıyorum. Şuraya denk geliyor. Oraya bir nokta koyuyorum. Yani aslında ne yapmış oldum? Şurayı 30 almış oldum. Şöyle ölçüyü koyayım. Sonra şu mesafeyi ölçüyorum. Yani pergeli buraya batırıp şurası kadar açıyorum. 5 mm. Bu sefer ben de ne yapıyorum? Pergeli buraya batırıp 5 mm açık nokta bulmam lazım. 5 diyelim. Buraya denk geldi. Oraya nokta koyduğum zaman da orası da noktayı alamadım galiba. Noktayı aldım. O doğruyu mu çizdim acaba? Buradan 5 dedim. Buraya denk geliyor. Noktayı aldım. Şuraya noktayı koydum. Yani aslında ne yapmış oldum? Şuradan 5 almış oldum. Tamam. Şimdi bu noktaların birleşimi bu cismin gerçek büyüklüğünü verebilir. Ama bir noktamız eksik kaldı. Çünkü bir de şeyi de almamız lazım. Bakın şurayı da almamız lazım. Şuradan şuraya olan mesafe de önemli. Buradan buraya olan mesafe de 25'miş. Bu da aynı çizgi üzerinde. Yani şöyle geliyor. Şuradan uzaktan biraz bakarsak. Yani bu da bu çizgi üzerinden 25 alacağım. Yani buradan 25 aldığımda bak buraya denk geliyor.
Buradan da 25 almış oldum. Şuradan da buraya pardon, şöyle çizgi lazım. Buradan da buraya 25 diyelim buna biz. Biraz kaydı. 25 almış oldum. Aslında bunu niye böyle oldu? Nokta istemiyor. Yine alamıyorum. Yani şuradan bakalım alabildik mi? Evet, 25 almış olduk. Şimdi bunları birleştirdiğimizde gerçek boyutu bulmuş olacağız. Mesela bakın. Tabii bu A noktası oluyor. Şimdi, evet, bu A oluyor. A'dan nereye çizmem lazım? B'ye. B bu. Çizgiyi yapalım. A'dan B'ye. B'den bu C noktası oldu. C'den D'ye, D'den de buraya. Evet, gerçek büyüklük dörtgen oldu mu? Oldu, evet. Şimdi şu A olmuştu. Bu da A'ydı. Şimdi D noktası buraydı. B, şu B noktasını 5 almıştık. B bura, C de bura oluyor. Evet, böylece gerçek büyüklüğü burada bulmuş olduk. Şimdi çizgileri biraz koyulaştırırsak daha net görünür. Evet. Bu fazla olan çizgiler buradan buralar silinecek yani. Böyle komutuyla kopartıyoruz bunları. Bu şekilde. Evet.